Herkese günaydın. Yeni haftaya, bayram sonrası yeni haftaya başlıyoruz. Biliyorsunuz bayram süresince borsa kapalıydı. Bir sürü gelişme oldu. Şimdi bunları sizinle yorumlayacağız. Teknik disiplinimizi kuracağız. Önce hepinizin geçmiş bayramını tekrar kutluyorum. Sağlıklı nice bayramlara inşallah hep beraber. Info ailesi olarak tabii bayramda <clears throat> yine çalışmaya devam ettik. Çünkü piyasada çok ciddi gelişmeler vardı. Bu gelişmeleri size aktaracağım. Tabii ki en önemli gelişme İran'la İsrail arasındaki bu gerginlik. Savaş demiyorum çünkü savaş çok farklı bir boyut. Şu anda da baktığım kadarıyla biz bu en azından İran'ın yapmış olduğu misillemeye kapalı bir şekilde kaldığımız için tepki veremedik. Ama yurt dışı piyasalarda ciddi bir dalgalanma oldu ve bu dalgalanma sonucunda da şu anda her şey biraz normale dönmüş görünüyor. Orada bir iki gün içinde de bu şekilde devam ederse orası soğumaya başlayacak. Ama ne olursa olsun önümüzdeki günlerde yine jeopolitik riskler her zaman işte Filistin-İsrail savaşı, bunun yanında işte İran'la İsrail arasındaki sıkıntı her zaman gündemde olacak. Bu da tabii ki bizim jeopolitik riskimizi bir miktar yukarı doğru çekecektir. Peki diğer ne gelişmeler oldu? Biliyorsunuz ABD tarafında enflasyon rakamı yine beklenenin üzerinde geldi ve artık orada da beklenti Eylül-Ekim aylarına sarktı. Faiz indirim beklentisi, hatta bir süre faiz indirimi olmayacağı yönünde beklentiler de oldukça güçlendi. Diğer tarafta Avrupa herhalde büyük bir ihtimalle Fed'den önce faiz indirim sinyalleri verdi ki bu da önemli. Tabii bunun yanında en önemli gelişme bence Merkez Bankası'nın yaklaşık 8 milyar dolara yakın bir döviz rezervini arttırması oldu. Biliyorsunuz seçimlerden sonra dövizde çok ciddi bir hareket beklentisi vardı ki biz bunun çok fazla fiyatlandığını, böyle bir beklenti içinde olmadığımızı söylemiştik. Buna bağlı olarak dövizde geri çekilme oldu ve Merkez Bankası da bu fırsattan istifade kısa zamanda rezervlerini arttırdı. Bu tabii pozitif bir gelişme ama tabii ki şu anda herkes bugün nasıl başlayacağız? Bu İran İsrail arasındaki sıkıntıyla bizim piyasamız volatil olacak mı şeklinde çok soru alıyorum özelden de. Bana sorarsanız biz en azından oradaki belirsizlik ortamındaki sert dalgalanmayı Tatil nedeniyle atlattık. O nedenle piyasalarda bir miktar durulduğuna göre biz de bugün normal al sinyalimizde dalgalı bir seyir yaşayabiliriz. Ama ben herhangi bir şekilde bir olumsuzluk beklemiyorum işin açıkçası. Diğer taraftan tabii ki böyle bir zamanda güvenli liman altın fiyatlarının rekor kırdığını görüyoruz ki buna da şimdi yakından bakacağız. Ons altın fiyatları rekor kırdı. O da 2300'ün üzerinde kaldığı sürece yükselen trendine devam edecek gibi görünüyor ama orada da bir geri çekilme, bir sakinleşme var. Yani yeni haftaya başlarken en önemli şey şu anda o İran-İsrail gerginliğinin birazcık sıcaklığının düşmesi. Bu da piyasalarda fiyatlanıyor. Piyasalar yatayda normal rutinine girmeye çalışıyor. Biz de bu minvalde başlayacağımızı düşünüyorum ve bu hafta piyasanın yükselen trendine devam etmesini bekliyorum işin açıkçası. Ben olumlu taraftayım. Şimdi gelin sizinle endeksi şöyle bir açalım. Bakalım endekste neler oldu. Bakın biliyorsunuz bizim endeksimizde şurada al sinyali vermiştik 8950'de ve rekora doğru gideceğimizi söylemiştik. Rekorumuz da bayram öncesi bu 9460 seviyesinin geçilmesiyle geldi. Ve şimdi nereye doğru gidiyoruz? Evet, benim büyük resimde beklentim şu şekilde. Hemen tekrar çizeyim. Bakın bunu da sağa doğru uzatalım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi regresyon üst band burada yaklaşık 10.250-10.300. Benim beklentim bu hareketin 10.250-10.300'e doğru devam etmesi yönünde. Evet, diyeceksiniz ki ya savaş çıkıyordu, sen nasıl böyle? Evet, bunlar doğru. Gerginlik var ama ne olursa olsun biz teknik disipline bağlı kalacağız. Bugün de eğer böyle hafif bir dalgalı açılış olursa aşağıda 9400, ilk önce 9600 seviyesi destek olarak takip edilecek. Daha sonra da işte bizim şu hani sat sinyali aldığımız MOST vardı ya, orası da 9450-9500 aralığı. Oraya kadar biz dalgalı seyri normal karşılayacağız. Panik yapmaya gerek yok. Dediğim gibi o bir anlık reaksiyon, piyasaların vermiş olduğu işte petrol fiyatları, altın fiyatları, borsalar bir anda böyle bir dalgalandı, sert bir tepki verdi. Ama ne olursa olsun biz şu anda yeni haftaya sakin başlıyoruz. O yüzden panik yapacak hiçbir şey yok. Hele bir de doğru sektörde, doğru hisse senedinde duruyorsanız hiç ama hiç panik yapacak bir neden göremiyorum ben. Tabii ki Orta Doğu'daki riskleri yakından takip edeceğiz. Oradaki haber akışına bakacağız. Ama şu anda biraz sular durulmuş görünüyor.
Aslında geçen hafta sizinle yapmış olduğumuz son yayında dolar bazında endeksin kritik bir yere geldiğini söylemiştim. Bakın endeksin dolar bazındaki görüntüsü görüyor musunuz? Bu 305 dolar daha önce görmüş olduğu zirve seviyesi ve burada da net bir şekilde zorlanmıştı. Burasını biz 9850 olarak ölçmüştük. Siz de 305 doları bugün yakından takip edin. Eğer 305 doların üzerine çıkarsak o zaman 311 dolara doğru hareket devam edecektir. O yüzden normal kurdan 305 doları bugün için direnç olarak takip edebilirsiniz. Benim de beklentim bu 305 doların ilk etapta geçilmeden bir miktar dalgalı bir seyir olabileceği ama 305 dolar geçildikten sonra da hareketin yukarı yönlü devam edeceği yönünde. O yüzden lütfen 305 doları bir yere yazın ve o anlık kurdan da takip edin ki direncimizi izleyelim. Unutmayın, destek seviyemiz de 9600, daha sonra da kritik destek seviyemiz 9450. Tabii biliyorsunuz burada en önemli gelişme bankacılık tarafında olmuştu. Bankacılıkta dolar bazında baktığınızdaki şu hareketi görebiliyorsunuz. Çok net yukarı yönlü bir hareket. Burada bu hareket artık bir miktar zorlanmaya başlayabilir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Çünkü şöyle hemen büyük resimde bir çizersek, bakın regresyon bandının dışına da çıktı. Yani bankacılık endeksi bir miktar güç kaybedebilir. Bunun yanına işte biraz daha holdingler, parakende, sanayi bunlar devreye girebilir ki benim beklentim o yönde. Çünkü gerçekten 9650'de gelen al sinyali 12.500, 13.000'lere doğru devam etmişti. Muhakkak bunun da bir düzeltmesi olacaktır ama bankacılık endeksindeki önümüzdeki döneme ait ekonominin bu ortodoks politikaların devamına bağlı iyileşme beklentisi fiyatlanmış görülüyor. Ama ne olursa olsun biz çok kısa vadedeki bilançolarda bankalardaki bu baskının, bilanço baskısının kalkmayacağını düşünüyoruz. Ama ne olursa olsun önümüzdeki dönemlere ait burada beklentiler olduğu için bilhassa yabancı yatırımcı tarafından bankalara para girişini olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki onların bankalar tarafında hemen pozisyonlarını kapatmasını beklemiyoruz. O pozisyonlar orta ve uzun vade alınmış olabilir. Ve önümüzdeki günlere ait biliyorsunuz bizim beklentilerimiz neler? İşte kredi notumuzun artabileceği, gri listeden çıkacağımız, bunların hepsi pozitif anlamda beklenti yaratacaktır piyasada. Şimdi gelin şöyle hemen endekse bir daha bakalım. Dediğim gibi endeks bugün yukarı yönlü hareketine, yani 9850 aslında 105 dolar Seviyesi oldukça önemli. Bu seviyeye dikkat edeceğiz. Ama ben yeni haftaya kısacası çok büyük bir olumsuzlukla başlamayı beklemiyorum. Bunun net altını çizmek isterim. O nedenle biz direnç olarak 105 doları takip edeceğiz. Destek olarak da aşağıda önce 9600, daha sonra da kritik seviyemiz 9450 seviyesine bakacağız ki bu seviye kırılmadığı sürece mevcut pozisyonlarımızı yukarı yönlü taşıyabiliriz. Diğer taraftan hemen hızlı bir şekilde sizinle altın fiyatlarına bakmak istiyorum. Altın onsta şu anda hemen şöyle açalım. Bakın gördüğünüz gibi yükselen hareket nasıl net bir şekilde. Hatırlarsanız biz 234 doları 2034 doları geçerse altında al gelecek demiştik. Bakın 2034 doları geçtikten sonra nasıl bir trend çizdi. Şimdi artık burada 2300 dolar üzerinde kaldığımız sürece altın bu trendini devam ettirecektir. Ons altını çizmek istiyorum. Diğer taraftan önemli bir şekilde yakından takip ettiğimiz ve risk iştahında bize barometre görevi gören ABD 10 yıllıklarına bakmıştık. ABD 10 yıllıklarında da hatırlarsanız 4.50-4.60'a kadar bir hareket olabileceğini söylemiştik ki bakın o da çok net bir şekilde gördüğünüz gibi regresyon üst banda vurdu 4.60 seviyesinde. Şimdi burayı biraz zirve yapıp tekrar yavaş yavaş şöyle geriye doğru 4.40'lara doğru bir geri çekilme yapabilir. Bunun da altını çizmek istiyorum ama ABD 10 yıllıklarında da 4.60 seviyeleri, yani piyasada risk iştahını törpüleyen seviyeler. O yüzden 4.60'ın ben ilk etapta geçilmesini beklemiyorum. Şöyle hemen bunlara baktıktan sonra gelin isterseniz sizin sorularınıza bakalım neler sormuşsunuz. Evet. Bu arada kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın lütfen. Benim için çok önemli. Beğen butonunda tıklayın. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla, piyasayı takip edenlerle paylaşın ki onlar da sizin gibi bir adım önde olsunlar. İsmail Vural Karslı, iyi yayınlar dilerim. Antalya'dan Tofaş ve Aksen demişsiniz. Peki Antalya'da sevgilerimizi gönderelim. Hemen Tofaş'a bakalım. Evet, Tofaş'ta şu anda yükselen trend çok net bir şekilde devam ediyor Ayhan Bey. Gördüğünüz gibi buradan da regresyonu alttan verdiğim zaman çok net bir şekilde şu seviyenin üzerinde, yani 268'in üzerinde kaldığı sürece burada benim hedefim 280,5. Yani daha önce görmüş olduğu zirve seviyeleri. Hatırlarsanız Tofaş Fabrika'yı çok beğendiğimi ama al sinyalini beklediğimizi söylemiştim. Ve bakın burada hatırlarsanız 198 seviyesinde gelen al sinyali işte bizi buralara kadar taşıdı. Burada da 268'in üzerinde kaldığımız sürece benim hedefim 280,5 seviyesi, tarihi zirve seviyesi olacak şu anda. Teknik disiplininizi buna göre kurabilirsiniz İsmail Bey.
Fatih Zengin, iyi yayınlar, Malatya'dan selamlar. Sabancı, Malatya'da sevgilerimizi gönderelim. Çok merak ettiğim bir yer Malatya'ya da en kısa zamanda gitmek istiyorum. Sabancı Holding, biliyorsunuz holdinglerde Koç Holding ve Sabancı bizim beğendiğimiz şirketler. Sabancı'nın FK'sı, işte Koç Holding'in FK'sı çok çok düşüktü. Burada bunların hep altını çiziyorduk sizinle. Burada da hareket yukarı yönlü devam ediyor. Bugün için destek seviyemiz 85-70. 85-70'in altına gelmediği sürece mevcut hareket yukarı yönlü devam edecektir. Hemen buradan da bir regresyon verirsem, bakın gördüğünüz gibi bu 91-92 seviyeleri regresyon üst bant olarak takip edilecek ki hatırlarsanız bunun da altını çizmek istiyorum. Geçmiş yayınlarımıza bakarsanız şurada gelen al sinyaliyle bu 78'i geçmesiyle 90'a kadar hareketin devam edebileceğini söylemiştik. İşte 90 seviyesine kadar geldi. İşte doğru hisselerde, doğru sektörlerde bu şekilde teknik timingi takip edersek gerçekten fark yaratabileceğimizi çok net düşünüyorum. O nedenle burada da şu 86 seviyesi, hatta 85-50 diyelim buraya biz. 85-50 hem MOS'un destek seviyesi hem de regresyon orta bant olarak bugün destek olarak takip edilecek. Hasan Tunç Başaran, Cem Bey günaydın. Bayram tatiliniz nasıl geçti? Evet, bayram tatilim kızımla beraberdim. Çok güzel, keyifli zaman geçirdim. Dinlendim, bol bol kitap okudum. Çok güzel geçti. Şu anda da sizinle beraber olmaktan çok keyif alıyorum Hasan Bey. Çok teşekkür ederim. Astor, hemen bakalım Astor'da ne olmuş? Evet. Astor'da şurada gelen sat sinyali vardı. Bunu hep soruyorsunuz. 125 seviyesinde. Evet, al sinyali de 93 seviyesinde geldi. 93 seviyesinden sonra şimdi 21 günlük ağırlıklı ortalama 97.25'in de üzerine çıkmasıyla hareket yukarı yönlü devam edecektir. Burada ilk hedefimiz bu 100 günlük ağırlıklı ortalama 107 seviyesi olacak. Burada 97.25 kırılmadığı sürece Astor'da pozisyonlar yukarı yönlü taşınabilir. Hasan Bey, buradan da sevgilerimizi gönderelim Hasan Bey'e. Aybars Vanlı, Türk Hava Yolları demişsiniz. Peki Aybars Bey, hemen bakalım Türk Hava Yolları'na. Evet, Türk Hava Yolları da al sinyali verdikten sonra şu anda çok net yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Hemen şuradan regresyonumuzu da verelim bakalım Türk Hava Yolları nereye gidiyor. Evet, Türk Hava Yolları'nın direnç seviyesi 322. Regresyon üst band olarak takip edilecek. Burada da şu seviyenin altına, yani 302'nin altına gelmediği sürece Türk Hava Yolları'nda da hedefimizi 322 olarak takip edip pozisyonlarınızı yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Salim Kaya hocam günaydın, hoş geldiniz. Çanakkale'den İran'ın sonuçları ne yapmamız gerek? Evet, bunu Söyledim zaten size. Ben herhangi bir şekilde böyle çok ciddi bir olumsuzluk beklemiyorum Salim Bey. O nedenle eğer doğru hisselerdeyseniz ve teknik timing'e bağlı hareket ediyorsanız herhangi bir şekilde panik yapmanıza gerek yok. Ben bugün belki bir volatil olup belki 9600'e doğru bir açılış olabilir ama ne olursa olsun yükselen trendin devam etmesini bekliyorum. Yani bir süredir olumlu taraftayım. Hala buna da devam ediyorum ama tabii ki İran-İsrail savaşı ile ilgili haber akışını çok yakından takip edeceğiz. Esin Aşıroğlu, günaydın, İzmir'den selamlar. Şok, Cante, Esin Hanım merhaba. Evet, Esin Hanım zaten İsrail, İran savaşı demeyelim ona, gerginliği. Tabii ki yakından takip ediyoruz. Orada risk iştahı, bizim zaten jeopolitik risklerimiz çok fazla biliyorsunuz. O nedenle tabii ki etkili olacaktır ama ben piyasayı çok fazla olumsuz etkilemesini beklemiyorum. Çünkü o belirsizliğin, o sıcak anın, sıcak temasın yaşandığı zamanlarda biz hep diğer tarafta, yani tatil tarafındaydık. Tatilde olduğumuz için de herhangi bir şekilde bir olumsuzluk yaşamamıştık. Esin Hanım şok demiş. Evet, hemen şoka bakalım. Biliyorsunuz Şok Market benim çok beğendiğim bir hisseydi. Hala da aynı şekilde devam ediyor. Sat sinyali geldikten sonra burada al 59.70'i geçince al sinyali vermişti gördüğünüz gibi. Ve yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Dalgalanabilir. Evet, hiç önemli değil benim için. Unutmayın. Şok iskontolu performansı olduğunu düşünüyorum. Bilanço anlamında yukarı yönlü potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkasında raporlar var. Raporları da okudum. Şimdi bu dalgalansa bile burada 62.40, 62.40'ın altına gelmediği sürece şokta pozisyonlarımızı yukarı yönlü taşımalıyız. Bakın unutmayın, burada önemli olan şu. Bir hisseyi aldıktan sonra günlük hareketlerden etkilenip veya birkaç günlük volatiliteden etkilenip hisseyi kaptırabiliyorsunuz. Satış yeriniz hep yanlış oluyor. Satmanız gereken yerde satmayıp gereksiz yerlerde sat al yapıp biraz da heyecan yaşamak istiyoruz. Bunu da çok iyi anlıyorum ve hisseleri kaçırıyoruz. O yüzden doğru sektördeki doğru hisseyi aldığımız zaman teknik timing'e bağlı hisse al verdikten sonra sat verene kadar biz hedefe doğru pozisyonumuzu taşıyacağız. Şok Market'te bunlardan bir tanesi. Şu anda burada 62.40'ın üzerinde kaldığımız sürece Şok Market'te pozisyonlarımızı rahatlıkla taşıyabiliriz diyelim. Esin Hanım'a da sevgilerimizi gönderelim. Pars Egemen, merhaba Pars Bey, Sasa demişsiniz. Hemen Sasa'ya da bakalım. Sasa'da ne olmuş? Evet, Sasa hala piyasanın altında bir performans gösterse de şu 100 günlük ağırlıklı ortalaması yani 40-45'in üzerine çıkmasıyla pozitif. Eğer bu seviyenin üzerinde kalırsa tekrar 200 günlük ağırlıklı ortalaması 45-70'e doğru hareket edebilir. O nedenle burada bu seviye yani 40-40'ın üzerinde kaldığımız sürece Sasa'da pozisyonlarımızı yukarı yönlü taşıyabiliriz Pars Bey. Dilek Yıldırım, Ege Endüstri demişsiniz. Merhaba Dilek Hanım. Hemen Ege Endüstri'ye bakalım.
Ege Endüstri'de ne olmuş? Evet, Ege Endüstri'de al sinyali verdi ve zirve seviyesini test etmek istiyor. Zirve seviyesi de 17.830. Burada da şu seviye yani 16.000'in üzerinde kaldığı sürece burada da pozisyonlarınızı rahatlıkla yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Sayıma Günalp, Sayım Hanım merhaba. Sayım Hanım Ordu'dan yazar bize. Kurucu üyelerimizden kendisi. Hemen bakalım. Hemen şuradan. Evet. RTA'ya. Evet bakın Sayım Hanım bir uzun bir süredir biliyorum bunu soruyorsunuz. 15.80'de gelen sat sinyali bayram hemen öncesinde 11.50'de tekrar ala dönmüştü. 21 günlük ağırlıklı ortalamayı test ettik. Burası 12.25. Şimdi bu 12.25'in geçilmesi halinde de işte şu seviyeler 14 seviyesi hedef olacaktır. Burada al pozisyonumuz geldi. Müjdeler olsun diyeyim. Ordu'ya da sevgilerimizi gönderelim. Evet. Şimdi hemen bakalım. Hüseyin Kuru, Ahmet Koç, özür dilerim. Koza A. Hemen bakalım Koza A'ya. Evet, Koza Anadolu. Evet, Koza'da da al sinyali geldi. Altın fiyatlarının yukarı gitmesinden dolayı o da belki biraz pozitif etkilenebilir bugün. Ve şu seviye yani 50'nin üzerinde kaldığı sürece büyük bir ihtimalle bu 200 günlük ağırlıklı ortalama 54.75'e doğru hareket devam edecektir. Koza A'yı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Burada şu seviyeye bakalım. 49. Evet, 49'un üzerinde kaldığımız sürece burada da pozisyonlarınızı yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Hüseyin Kurucu Uşak'tan selamlar. Uşak'a da sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim. Hemen Arzum ev aletlerine bakalım. Evet, Arzum ev aletleri de bayram öncesi al sinyali üreten hisselerimizden bir tanesi. Burada da 46'nın geçilmesiyle 21 günlük ağırlıklı ortalama 49.40 test edildi. Bakalım bugün 49.40'ı geçebilecek mi? Eğer 49.40'ı geçerse sırasıyla 52.25, daha sonra da 56'ya doğru hareketi yukarı yönlü takip edebiliriz. Veli Konukçu hocam günaydın. Yataş demişsiniz. Veli Bey'e de sevgilerimizi gönderelim. Hemen Yataş'a bakalım. Bakın Yataş'ta burada 28 seviyesinde al sinyali verdi ve yukarı yönlü net 200 günlük ağırlıklı ortalamasına geldi. 31.90 ve burada zorlandı. Şimdi bakalım 31.90'ı geçebilecek mi? Eğer 31.90'ı geçerse tekrar 34.80'lere doğru, yani bir önceki zirvesine doğru hareket edecektir. Arzumu da bu şekilde takip edebilirsiniz. Tuğrul Güver merhaba hocam. Bugün Ereğli için beklentiniz. Hemen bakalım Ereğli'ye. Evet, Ereğli çok soruluyor. Bakın Ereğli'de hatırlarsanız şurada bu 47-48 seviyesinde gelen sat sinyalini şurada 39.70'te tekrar ala çevirdi. Ve bu yoğun direnç olan yer, yani hem 100 günlük hem 200 günlük hem de 21 günlük ağırlıklı ortalaması 42.40'ı test etti. Oralarda şu anda zorlanıyor. Bu seviyenin geçilmesi halinde yukarı yönlü hareket biraz daha belirginleşebilir. Bunun da altını çizmek isterim. Önemli. O nedenle biz bu 42.40 seviyesine bugün dikkat edelim ama Ereğli'de de al pozisyonumuz devam ediyor. Kemal Türel, Kardemir Bursa. Kardemir Bursa peki. Kardemir, hemen bakalım. Kardemir B. Evet. Kardemir B'de bakın burada 22.50'de gelen sat sinyali daha sonra 16.80'de tekrar ala dönmüştü bayram öncesinde. Yukarı yönlü hareket devam ediyor ve 21 günlük ağırlıklı ortalamanın da üzerinde bir kapanış yaptı. 18.15 burası önemli. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece hareketi 19.80'e doğru, yani 100 günlük ağırlıklı ortalamaya doğru takip edebiliriz. Mehmet Deniz Adana'dan günaydın. Savunma sanayi hisseleri bugün gerilimden nasıl etkilenir? Ya, aslında tabii ki genelde bu tip böyle Orta Doğu'da gerginlik arttığı zaman savunma sanayi hisselerine doğal olarak bir talep geliyor. Evet, bu olabilir. Bu da çok normal. Biliyorsunuz piyasada her zaman arz ve talep fiyatı belirler. O nedenle böyle zamanlarda savunma sanayine gelen taleple de hisseler yukarı yönlü hareket edebiliyor. Ama ne olursa olsun ben hani hisselerin direkt böyle hemen kısa vadede bilanço anlamında bir üzerlerinde pozitif bir etki olduğunu düşünmüyorum. Bu sadece algısal anlamda bir taleptir ki ama ne olursa olsun talep her zaman fiyatın yukarıya gitmesini sağlar. İsmail Bey Kartal'dan günaydın. Enerya. Evet. Enerya'ya bakalım. Enerya Enerji. Evet. Enerya Enerji de şu anda al sinyaline devam ediyor. Hemen bir regresyon kanalı verelim bakalım nereye gidiyor. Evet, işte burası 178 hatta 179, daha sonra da 187 regresyon üst banda doğru hareket devam edecektir. Burada şu seviye önemli. 166'nın üzerinde kaldığımız sürece burada da mevcut pozisyonlarınızı yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Rıza Timur Doğaç demişsiniz. Hemen Doğaç'a da bakalım. Doğaç'ta neler olmuş. Evet, Doğaç'ta gerçekten zirve geçti. İnanılmaz güzel bir hareket yapıyor. Hatta buna şöyle dolar bazında bakarsak, bakın dolar bazında da tarihi zirvesi 12.28 dolar. Yani dolar bazında buralarda zorlanabilir. Şu anda hedefi bu şekilde takip edebilirsiniz. 12.28 dolar seviyesinde bir miktar zorlanabilir. Buraya da dikkat edelim. Ayfer Ertem, günaydın Ayfer Bey. Aksa demişsiniz. Hemen Aksa'ya bakalım. Aksa Akrilik. Evet, Aksa Akrilik de bayram öncesi al veren ve 21 günlük ağırlıklı ortalamanın üzerine çıkan hisselerden bir tanesi. Burada da hareket çok net yukarı yönlü devam ediyor. Burada da 95'in üzerinde, yani 21 günlük ağırlıklı ortalamanın üzerinde kaldığımız sürece pozisyonlarımızı yukarı doğru 104.50, daha sonra da bu zirve seviyesi 111'e doğru rahatlıkla taşıyabiliriz Aksa Akrilik'te.
Muammer Bolat, Cem Bey günaydın, size de günaydın. Doğaşı Rıza Bey yorumladık. Astor'u yorumladık. Atake ile ilgili çok yorum yapamıyorum. Çünkü şu anda hani grafik olarak çok güçlü bir grafiği yok. Yani geçmişe dönük bir data olmadığı için onunla ilgili yorum yapmak uygun olmayabilir. Eren Şeker günaydın. Bediye Çakar günaydın. İşçiye demişsiniz. Tabii Bediye Hanım, hemen İşçiye bakalım. İşçi, evet. İşçiyi açtık. Evet, İşçi'de gördüğünüz gibi rekor üzerine rekor kırarak yükselen trendine çok net bir şekilde devam ediyor. Burada da bizim 12.50 seviyesi önemli. Bu 12.50 seviyesi kırılmadığı sürece İşçi'de de pozisyonumuzu yukarı yönlü takip edebiliriz ama ne olursa olsun bu 13.30 seviyelerinde bir miktar zorlanabilir. Burası regresyon üst band. Bana sorarsanız burada birazcık kar alıp işte daha farklı sektörlerde, holdinglerde, parakende de birazcık pozisyon alabilirsiniz trend devam ettiği sürece diye düşünüyorum. Çünkü bankacılık endeksi gerçekten kısa vadede çok güzel bir getiri yaptı. Onun altını çizmek isterim. Burhanettin Özer, merhaba Burhanettin Bey. Albaraka demişsiniz. Hemen Albaraka'ya bakalım. Evet, Albaraka'da al sinyali veren şirketlerden bir tanesi. Burada da 4.52'nin üzerinde kaldığımız sürece hareketi yukarı yönlü 4.85'e doğru rahatlıkla takip edebilirsiniz. Şu anda o da al sinyalini sürdürüyor görünüyor. Rıdvan Yıldırım, Doğan Holding. Hemen Doğan Holding'e bakalım. Doğan Holding'de ne olmuş? Evet. Doğan Holding'de al sinyali verip kritik bir seviye, yani şu 13'ün üzerine çıkmayı başardı. Bence bu oldukça önemli. Şimdi büyük bir ihtimalle yukarı yönlü bu 14.40'ları test etmek isteyecektir. Burada şöyle kısa vadeli bir regresyon verirsek Doğan Holding'e, gördüğünüz gibi şurada bugün 13.70'te bir direnci var. Geçmesi halinde regresyon üst band, yani bakın şu zirve seviyeleri 15 seviyesi test edilebilir. Bunu da bu şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi ben hemen bir daha şu endeksi bir daha açmak istiyorum. Çünkü şu anda bizi oldukça fazla kişi takip ediyor. Onlara da hemen yardımcı olmak açısından bugün ne olacak? Ben bugün olumsuz bir şey beklemiyorum işin açıkçası. Çünkü sular duruldu, biraz sakinleşti. Bunu piyasalardan da işte altın tarafında, petrol tarafında, yurt dışındaki future'larda çok net bir şekilde görebiliyoruz. O nedenle bir kere sakin başlayalım. Dalgalı başlasak da 9600 seviyesinin üzerinde kalacağımızı düşünüyorum. Bizim kritik destek seviyemiz 9450. Bugün için önemli seviye dolar bazındaki geçen son yorumumuzda sizinle paylaştığım 305 dolar. Lütfen mevcut kuru 305 dolarla çarpın. Bu seviye bizim için önemli. Bu seviyenin üzerine çıkamaz mıyız? Kesinlikle çıkacağız zaten. Benim beklentim o yönde ama bugün çıkar mıyız onu bilemiyorum.
305 doların üzerinde de 311 dolar ilk hedef olacak ki benim TL bazında, hatta hemen şöyle yapayım size. Bakın TL bazında benim disiplinim şu. Regresyonumu da veriyorum. Gördüğünüz gibi 10.250, 10.300 regresyon üst banda doğru ben hareketin devamını bekliyorum. Olumsuz değilim. Merak etmeyin. Panik yapmayın. 9450 kırılmadığı sürece piyasa dalgalansa bile ben doğru sektörde, doğru hisse senedinde olduğum için her zaman rahat olacağım. Unutmayın, bankacılık endeksi çok güzel bir lokomotif etkisi yarattı. Piyasada yukarıya çekti. Orası biraz zorlanabilir. Çünkü regresyon üst banda geldi. Bir miktar işte holdingler, parakende, havacılık, bunlar bir miktar ön plana çıkabilir. Bunları da teknik timing'e bağlı takip edeceğiz zaten. Unutmayın, teknik disiplin her şey ama en önce temel analiz geliyor. O yüzden temel analizde sağlam hisseleri teknik timing'e bağlı takip etmeye devam edeceğiz. Bugün 105 doları bir yere yazdık. Burası bizim için direnç seviyesi. 105 doları geçmemiz halinde çok rahatlayacağız. Aşağıda da 9600 önce ilk destek, daha sonra da 9450 MOS'un işaret ettiği, yani bizim sat sinyali alabileceğimiz seviye. Ben bu seviyenin üzerinde mevcut doğru pozisyonlarımı taşımaya devam edeceğim. Benden bugünlük bu kadar. Herkese güzel, kazançlı, harika bir hafta diliyorum. Unutmayın, panik yapmayın. Teknik disipline bağlı kalın. Yarın yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.